Kırmızı, sarı, yeşil. Sadece trafik ışıklarının renkleri değil, hem de yeni challenge'imizin konusu. Rengarenk yiyecek. Of, çok sıcak. Su? Hayır. Hayır. Burada ne var? Gazoz. Evet. Evet. Şişeleri alalım. Ben sarı rengi aldım. Ben yeşil aldım. Bana da kırmızı kaldı. Hmm. Nasıl ferahlatıcı. Süper. Muhteşem. Ay. Andy ne oldu? Ne oldu? Emma, neler oluyor? Senin üzerinde sarı tişört, bende yeşil. Anlamıyorum. Mary'nin üzerinde kırmızı tişört. Neler oluyor? Andy nereye gitti? Bilmiyorum ama çok korkuyorum. Emma ne olacak şimdi? Ee, neredeyim ben? Nereye düştüm? Emma, sen de buradasın. Andy, seni gördüğüme çok sevindim. Neredeyiz biz? Oo çocuklar, neredeyiz biz? Bunlar ne? Rengarenk tişörtler, yemek dolu tepsiler. Galiba bu bir challenge. Arkadaşlar düşündüğü gibi rengarenk yemek challenge'ına düştüler. Sarı Emma için, yeşil Andy için, kırmızı Mary için. Deneyelim. Normal bir biber. Çok güzel. Hiçbir şeyden korkmaya gerek yok mu? Ups, yanıyorum. Su, su, su verin bana. Nasıl acı bir soğan. Çok ekşi. Uf, yok artık. Yemiyorum bunu. Ağzım yandı. Hadi Emmy, biraz kaldı. İşte böyle. Em, çocuklar, galiba ben kazandım. Tüh ya, boşuna acı çektim. Andy, kulaklarını gördün mü? İşte Emma da. Emma. Ne, ne oldu? Benim de kulağım kırmızı mı? Evet. Çok kötü o ya. Bu bir challenge ve yeni görev çocukları bekliyor. Yumurta sarısı, brokoli ve bir tabak kırmızı havyar. Bitki mi? Ve çok iğrenç. Hmm, leziz. Çok güzel. Neden bir et dilimi değilsin?
Mümkün değil, hayır. Reddediyorum. Yiyemiyorum şunu. Neresini beğenmiyorlar? Bence müthiş bir challenge. Parmaklarımı yiyeceğim. Kazandım. Diğer kulağım kızardı mı? Evet. Benimki sarı mı? Benim ise yeşil mi? Evet. Devam ediyoruz. Sarı kek, yeşil üzüm ve kırmızı marmelat. Görünüşe göre her şey tatlı ve güzel. Galiba çocuklar mutlu. En güzel tur. Evet, meyveler sebzelerden daha güzel. Hmm, güzel ayıcıklar. Duramıyorum. Tahmin ettiğimiz gibi bu round hepsinin hoşuna gitti. Kaybeden yok. Dostluk kazandı. Ne oldu? Galiba Andy'nin, Mary'nin ve Emma'nın boyunları renklendi. Ama o demek değil ki bu turu geçiyoruz. Muzlar, boş tabak ve karpuz. Ama benim yemeğim nerede? Burada işte. Benim karpuzum. Çok güzel. Galiba Andy'nin yemeği nerede anladım. Al, tut kendi yeşil kabuğunu. Ne? Kabuk? Püh, nasıl yiyeceğim? Ee, berbat. Çok iğrenç. Ben yine kazandım. Çocuklar daha çok renklendi. Sonra bakarsınız challenge bekliyor. Patates kızartması hardallı, salatalık ve wasabi ve acı biberle turp. Evet, galiba Mary için bu çok ateşli bir round olacak. İşte acı çekmeye başladım. Çok ama çok acı. Ben şimdi bir ejderhaya dönüşeceğim ve etrafı ateşe basacağım. Aa! Evet, galiba itfaiyeni çağırmak zorunda olacağız.
Görevi hiç kimse başaramadı. Sarı dudaklar, yeşil dudaklar ve sadece Mary'nin şansı getirdi. Tıpkı iyi bir ruj vurmuş gibi. Challenge'ımıza devam edelim. Pasta, su teresi, gül, gül. Ne yapayım onunla? Kesinlikle çok şirin ama tadı nasıl? Yani kötü değil aslında. Su teresi. İnanılmaz. Neden yine bitki? Hem de böyle. Balıklar nasıl yiyor şunları? Nefis bir pasta. Çok güzel bir round. Kızlar bu turu beğendi. Emma ve Mary kazandılar. Ama Andy'nin yine şansı getirmedi. Eller daha çok renklendi. Ama arkadaşlar daha şaşırmıyor. Şimdi yeni bir tur zamanı. Mısır, kuşkonmaz ve grapefruit. Galiba Andy'ye yine sebze düştü. Tadalım. Su teresinden sonra hiçbir şeyden korkmuyorum. Nasıl da leziz. Mısır efsane. Ben bu turu kazanmalıyım. Kazanmak zorundayım. Baksanıza tabağım boş. Sonunda. Her defasında yeni bir yerleri boyanıyor. Bu kez kaşları. Devam ediyoruz. Emma da boş. Mary de boş. Andy'de de boş. Galiba sebzeden farklı bir şey düştü. Burger. Acele etme Andy. Bir dur. Anlamıyorum. Sarı ekmek benim. Kırmızı domates benim. Bu da senin yeşil salatan. Ne? Yine bitki. Mary çabuk bitirdi domatesini. Emma ekmeğini. Ama Andy yine acele etmiyor.
Yine birinciyim. Demek round bitti. Sonunda et yiyebilirim. Hayır Andy, sen yeşilsin. Düşünme bile. Ve sonunda finale geldik. Ve çocuklar <laughs> neredeyse tümüyle boyandılar. Kimisi korkuyor, kimisi panikliyor, kimisi de umrunda bile değil. Sarı bir tatlı, yeşil fasulye ve nar. Savaş başlasın. Muhteşem bir tat. Fasulye de bayağı iyi. Nasıl açayım bunu? Böyle mi? Hayır. Galiba Mary kaybetti. Açacağım seni, açacağım. Şimdi ileri, zafere karşı. Hızlanmamız lazım. Mary, acele etme. Ben kazandım. Challenge'imizin sonuna geldik. Çocuklar tam boyandılar ve gittiler. Kendi boyutlarına. Sonunda evdeyim. Burası çok güzel. Emma. Andy. Evdeyiz ama hala rengarengiz. Galiba bütün soru içeceklerde. Bir daha gazoza dokunmayacağım. Ben de. Ben de. Hiçbir zaman. Çocuklar sade suyu seçtiler. Şu an onlara su gerekiyor. Oley! Müthiş. Tamamdır. Çocuklar yerlerini aldı ve sabırsızlıkla bekliyorlar. M. Lily'de, S. Mary'de ve en büyüğü Andy'de. Of ya, yine en az bende. Ups. Andy, çok ama çok şanslısın. Acı biber, tamam. Hmm, çok acı. Neyse ki çok az. Ateş bastı. Of, geçti. Şimdi size bakacağım.
Ooh.
Hadi Lili, başaracaksın. Tamam. Daha bir ısırık yapacaksın. Bu çok acı. Çok kötü ya. Çabuk su, su verin. Hayır, hala ağzım yanıyor. Dilim kopuyor. Nasıl? Ben nasıl bunu yemeliyim? Çabuk bitirmeliyim. Hayır, olmuyor. Ağzımı hissetmiyorum. Ateş hissediyorum. Hayır, durun. Su nerede? Ben bittim. Böyle işte. Bir yudum daha. Andy böyle yapıyor. Ateş hissediyorum. Evet ya, çok komik. Şaka gibi. Su nerede? Güldürdün ya bizi Andy. Bir, iki, üç. Round başladı.
Oh.
Ölçüler de hazır. Yuppi, sonunda. Eninde en az. Evet, bingo, piyango. Şansa bak sen. Nasıl olur ya? Benim günüm değil galiba. E hadi, Bonibon'cum başlayalım. Am. Çok leziz. Çok güzel resmen. Bir dakika. Bir aklıma bir şey geldi. Hadi biraz yeni tat katalım. Bu Lili için. Nyam nyam nyam. Hmm, şekerler. Şimdi Mary için. Of, bu ne tat? Neden böyle acı? Evet, hiç sevmedim. Çok kötü bonibonlar bunlar. Dokunma, zehirliler. Yok ya, baya iyiler. Hadi bakalım. Mini Lili'de, maksimum Andy'de ve orta bende. Süper. Vay be. Evet, Andy, nasıl şanslıyız. Bu ne ya? Aç kalacağım. Tam isabet.
Yes!
Karnım iyice doyacak.
Yes!
Yavaşça. Tuz bile düşmüyor tavuğa. Hmm. Leziz. Çok güzel. Hadi bakalım. Oo, Andy'nin içinden canavar çıktı. Evet, yemek. Em, ne oluyor? Korkutuyor beni. Korkuyorum. Kızlar, ben doydum. Hayır Andy, bitir şunu. İçindeki canavar yoruldu. Bitti, otçul oluyorum. Alayım bunu. Bir ay boyunca et yemem ben. Galiba Andy kendisi bir hayvana dönüştü. Dikkat, hazır, başla. Yani orta küçük, büyük. Oley, yine kazandım. En büyük olan yine benim. Andy, galiba Mary kazandı. Sen bir sürü zeytinleri ye. Hadi hızlı, fark etmeyeceğim bile. Üf, iğrenç. Galiba zeytinler çok da leziz değiller. E bakalım. Buldum. Lily de sonsuz bir tabak olacak. Evet, Mary haklı. Zeytin hiç güzel değil. Ne zaman bitecek? Bir tane de. Sonsuz bir tabak gibi bu. Yakalandın. Anlaşıldı şimdi. Dur sen. Al hediyeni. Umarım yeter sana. Oh Andy, şimdi haydutluğunu bedelini öde. Çabuk ol Andy, bu tur bitiyor. Of ya, şimdi daha çok yiyeceğim. Kandırmamalıydım kimseyi. Çiğne çiğne çiğne, yut yut yut.
Finale geldik ve Andy de en küçük, en büyük olan Mary de ve orta Lily'de. Tabak savaşı başlasın. Eyvah, ne yapayım? Sakız çok güzel ama çok az. Hiç şansım yok. Bak ben istemiyorum. Sen al. Oo, teşekkür ederim. Değmez. Hmm, muhteşem. Andy, bana da yardım etsen. Ben mi? Evet. Seve seve. Kızlar çok sağ olun. Sakız efsane. Hmm, çok mutluyum. Mary, hazır mısın? Tabii ki. Bekliyoruz. İşte bu. Evet. Çabuk ol. Çok komiksin. Andy, yüzünü bir görsen. Of ya, kızlarla her zaman tetikte olmalısın. Hadi çak kardeşim. Yeni challenge'ımızı nasıl buldun? Hoşuna gitti mi? O zaman beğenmek tuşuna bas, kanalımıza abone ol ve yorumlarda hangi challenge'ı izlemek istediğini yaz. Her zaman bizi izle ve arkadaşlarınla paylaş.